Meslektaşlarım, arkadaşlarım, müşterilerim ve sayın basın mensupları. Teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Var olun, sağ olun. Tekmen'in 50. yılına girdik. Kuruluşundan bu yana sorumlusu ve başkanı olarak bendeniz, kardeşiniz sektörde, meslekte, iş hayatında 50. yılına girmiş bulunuyor. Üniversiteye ve iş hayatına beraber başladık. Hep aynı işte kaldık. Yünlü sektör. Bütün dünyayı görmeye, incelemeye gayret etme çalışmaları, Türkiye'de büyük ölçekte Straykan, Kamgarn derken işte böyle 50 yıl geçti. Halen yünlü sektörde dokuma ve büyük ölçekte apre boya tesislerimizle siz değerli müşterilerimize işimizi severek mutlulukla hizmet vermeye devam ediyoruz. Hamdolsun ticari hayatımızda hiçbir menfi olay yaşanmadı. Hep şan, şeref ve mutluluklarla ve kendi ölçülerinde başarılarla dolu olarak bugünlere gelindi. Geçmiş ile vaktinizi daha çok harcamayacağız. Gelecek ise henüz gelmedi. Bundan sonraki geleceğimizde, yaşantımızda Allah hepimize kaderimizin güzelliklerini yaşatmayı nasip etsin. Önemli olan bugün. Gündemimiz bugün olmalıdır. Bugün size yaptıklarımızı takdim etmeye çalışacağız. Ve birlikte yapacaklarımızı da takdirlerinize arz edeceğiz. <clears throat> Yaptığımız çalışmalarda kısaca bilgi aktarmak istiyorum. Kullandığımız materyaller yün ve diğer tabi elyaflar. Malum yünün çapı mikron, boyu milimetre ile ölçülüyor. Tabi elyafın iki hususiyeti var. Birisi elyafın içi boş, tecrit hususiyeti var. Soğuğa da sıcağa da. Sonra ikinci olarak buharı görünce canlanıyor.
Yani buharı görünce canlanıyor. Pantolonunuzda eğer sentetikli bir şey varsa yanlışlıkla ütüyü ikinci defa başka yerden çizmişseniz içi dolu ancak süper ince. İleri teknolojiler 0,3 ila 0,2 deniye arasında elyaflar üretti. O kadar ince ki 30 kilometresi 1 gram geliyor. Yani 1 kilo 333 gram elyaf iplikle dünyanın çevresini dolaşabilirsiniz. Ya da ince bir saç kılının içine 70-80 adet sığacak kadar süper ince bir elyaf. Üçüncü olarak harmana veya konstrüksiyona karışan selülozikler, kauçuk bazlı streç elyaflar, viskozlardır. Bu ham maddelerin bazılarını çeşitli oranlarda değişik tekniklerle kullanarak yeni kumaşlar ürettik. 50. yılımızda da bunları ve bazı ürünlerimizi siz değerli müşterilerimize toplu olarak sunmak için kataloglar yaptık. Sektörün insanlarından görenler bu kadar güzel ve mükemmel kaliteler çıkacağını, yenilikler gelecek sezonda devam edecektir.